Sağlık Bakanlığı düzenli olarak denizlerde bakteri ölçümü yapıyor. Bakanlığın son verilerine göre İstanbul'da Adalar Bölgesi ve Sarıyer'in birçok plajı temiz.
Deniz sezonu yalnızca Ege ve Akdeniz sahillerinde değil, Marmara Denizi ve İstanbul Boğazı'nın serin sularında da başladı. Plaja gitmeyen kent sakinleri ise suyun daha temiz göründüğünü düşünerek özellikle akıntının olduğu yerlerde denize girmeyi tercih ediyor.
Biz geriden geliyoruz. Gerisi bayağı temizdi. Şimdi Sarayburnu'na gidiyoruz. İleride halı var devamlı yüzdüğümüz. Bir de orada deneyeceğiz. Orada gireceğiz yani.
Orası temizdi yani.
Aynen, orası temiz.
Peki burayı neden tercih ediyorsunuz genelde?
Burası akıntı var. Dolmuş yapıyoruz. Suyu güzel.
Sarayburnu denizi temiz olmaz mı? Baksanıza şu güzelliğe. Akar burası. Buranın denizi kirli olması mümkün değil zaten.
Herhangi bir şekilde bir şey olmaz, işte akan su kir tutmaz falan gibi geçmişten gelen bir takım düşünceler.